Merhaba çocuklar. Ben Türkçe öğretmeni Emine Bulut.
Merhaba çocuklar, ben Türkçe öğretmeni Sibel Tok.
Bugün size deyimlerle ilgili genel olarak bilgiler vereceğiz. Genellikle gerçek anlamdan uzaklaşmış, birden çok sözcükten oluşan bir kavramı ya da durumu karşılayan kalıplaşmış söz gruplarına deyim diyoruz biliyorsunuz.
Deyimin birkaç özelliğinden bahsedeyim. Biliyorsunuz deyimler kalıplaşmış söz gruplarıdır. Sözcüklerin yerleri değiştirilmez. Ve deyimler en az iki sözcükten oluşmak zorundadır.
Biz size şimdi deyimlerle ilgili kendi aranızda ailece oynayabileceğiniz kolay ve zevkli bir oyun hakkında bilgi vermek istiyoruz.
Bu oyun için bir kağıt ve bir kalem yeterli. Ha tabii bir de atasözleri ve deyimler sözlüğü yanınızda olmalı. Öncelikle e, deyimler sözlüğünden bir tane deyim seçiyorum. Anlatabileceğim bir deyim seçiyorum. Seçtim, söylemiyorum tabii oyun arkadaşıma. Sonra bu deyimi ona çizerek anlatmaya çalışacağım. O da tahmin ederek bunu bulmaya çalışacak. İki kelimelik bir deyim yazıyorum hocam. Anlatacağım, yanlış söyledim. İki kelimelik bir deyim anlatacağım. Çizimim de o kadar kötü ki.
Kedi, deve, deveye hendek atlatmak.
<laughs> Tamam. Yok.
Yok.
Birinci kelimeyi buldum.
Deve.
Tabii e, ek anlamında buraya belirtelim.
Tamam.
Nasıl çizeceğim acaba? Bakalım.
Devede kulak.
Evet, bildi. <laughs> Çabuk bildi. <laughs> Evet, şimdi sende sıra.
Evet, ben seçeyim.
Bakalım bilebilecek miyim?
Hmm. Evet, ben dört kelimeden oluşan bir deyim.
Oo, işim zor.
Dört kelime. Birinci kelimem.
Göz. Ek var mı?
Evet. Var, evet.
Tamam. Gözüm, gözde. Ee, tencere.
E, yani e, ona benzer bir şey.
Yemek, aş. Ee, kap.
Kap daha eski.
Tas.
Şunu yapıyorum.
İkinci kelime. Göz damlası. Aa, çok zor. <laughs> Anlamadım. Damla değil o. Ee, sıkmak, yumruk.
Yok. Bu şöyle anlatayım.
Yumruk değil o. O bir el, kol, ter.
Hı.
<laughs>
Doğru, el el.
Elden bir şey damlıyor. Ele bir şey baskı yapıyor, elin suyu akıyor. <laughs> Bilekten kan damlıyor. <laughs> Ee, Ee, göz, kan.
Kan, kan, kan.
Üçüncü kelimeyi bulamadım. Dördüncü kelimeni. Gözü, kan.
Onu anlatamam. Yani bu...
Gözünden kan damlamak diyeceğim de olmuyor. Üç kelime o. Göz, kan, gözü kan. <laughs> Göz kan çanağına dönmek mi?
Evet.
Aa, çok zorlandım ama.
<laughs> Ama zordu.
<laughs> Bu çok zordu. <laughs> Ay.
<laughs>